Merhaba arkadaşlar. Biz Emir Bulut'la bugün ne oynayacağız? Evet, arabalarımızı yıkayacağız. Emir Bulut al bakalım. Evet, suyumuzu açtık ve Emir Bulut arabaları yıkıyor. Evet, arabalarımızı yıkıyoruz. Bakalım. Evet, polis arabasını yıkıyor Emir Bulut. Yıka anneciğim sen. Evet. Dikkat et. Hı. Ayaklarına çok su akıtma bence. Arabalarını yıkayalım. Evet, itfaiyeyi de yıkıyor Emir Bulut. Evet, turuncu arabamızı da yıkıyoruz. Sonra pembe arabamızı da yıkıyoruz. Kepçemizi de yıkayalım bakalım. Evet, hepsi tertemiz olacaklar şimdi. Ah, polis arabamızı da yıkayalım.
No, no.
Nani nani'yi de yıkıyoruz. Aa, Emir Bulut, onun kasası su doldu. Evet. Bence küçük adamı getirebiliriz değil mi içine? Ve küçük adam geldi. Küçük adamı onu bırakabilirsin. Evet, biz küçük adamı şimdi polis arabasının kasasında yüzdüreceğiz. Evet. Yüzüyor mu?
İşi.
Yüzüyor. Ona güzel küçük bir <laughs> küçük bir havuz yaptık ona. Daldı mı anneciğim? Hayır. Daldım. Su yuttum galiba biraz. Su yutmuş. Emir Bulut sen de su yutmuştun değil mi havuzda?
İşi.
Evet, düşünce sen de su yutmuştun. O da dalınca mı su yutmuş? Evet. Hadi bakalım. Yüzdür bakalım.
İşi.
Evet. Birazcık su geldi üstümüze. Hey küçük adam, yüz bakalım.
Ye. Ye.
Geri geri mi yüzüyor? Sırt üstü yüzüyor galiba. <laughs> Evet, su soğukmuş sanırım biraz. Değil mi? <laughs> Evet, su birazcık soğukmuş değil mi anneciğim?
A.
Ay, ama serinledik değil mi? Çok sıcaktı. Su soğukmuş ama. Aa, ışık mı oldu? <laughs> Evet.
Çıktım.
Ay, dışarı mı çıkıyor? Atlasın bakalım oradan suya, cup. Hop cup. Ay, çok sert düştü ama. Hop. Yanlış yere gidiyordu. <laughs>
O.
Evet, çok güzel yüzüyor. Evet, rüzgardan dalga yaptı değil mi anneciğim?
Burada da
Evet, oradan da geliyor su. Evet, oradan suyumuz da geliyor.
işi, işi.
Küçük adam hala yüzmeye devam ediyor. Buradan atlat bakalım. Buraya çıksın, buradan atlasın. Evet, oradan suya atlasın. Ay, çok hızlı atladı ama. O kadar hızlı atlarsa uf olabilir. Canı acıyabilir. Biraz yavaş atlasın. Emir Bulut. <laughs> Evet, evet yavaş atladı şimdi.
Vardı. Ay.
Evet, küçük adam yüzmeye devam ediyor.
Diye.
Geri geri yüz bakalım, sırt üstü yüz küçük adam. <laughs>
Au, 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 au.
Ne yapıyor öyle?
Au, au.
<laughs>
Baba.
Evet, şapkası da varmış.
Mausu, badadi, baba.
Evet. O
Daya başı.
Evet anneciğim. <laughs> Hayır, yok.
Bibi.
Yüzdü mü küçük adam?
Ye, ye.
Evet, yüzdü. Bak, o itfaiye aracıyla da oynayabilir bence. Merdivenlerinden çıkabilir itfaiye aracının.
De.
Onu da alalım mı buraya?
Tamam. Tamam.
Tamam, gel bakalım.
Tamam.
İtfaiye aracı da geldi. Onun merdivenlerini şöyle kaldıralım. Hop. Evet, hadi çıksın bakalım merdivenlerden. Böyle mi yapacağız? Anneciğim o oraya gelir mi? Dur, böyle mi? Hmm, evet, Emir Bulut böyle yapmak istedi. İtfa evet, merdivenlerden gelip atlatmak istedi onu.
Aa.
Evet. Çıktı merdivenlere.
Tamam, mama.
Hayır, istemiyormuş.
Baş.
Suya atlayacakmış. Merdivenlerden çıktı. Or iki, üç,
Bir, iki, üç, four.
dört. <laughs> Evet, atladık.
Otur.
Otur bakalım suyun içine. Suyun içine oturarak oynasın, değil mi birazcık?
Düştü.
Evet, düştü. Biz değişik bir şey yaptık şimdi.
İki, two.
İçmesin oradan su bence.
Hoppa.
Hoppa.
Evet.
Bu ama
Su mu koyalım biraz daha?
evet.
Tamam, bekle bakalım. Hadi bakalım biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlara bir bay bay yapalım.
Bitti.
Evet, bay bay yapalım mı?
Baba.
Bay bay arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.
Evet hadi.